Sizlerle e, hmm, telefondan nasıl video çektiğimi göstereceğim. Bu benim telefonum işte böyle saçma sapan. Şimdi e, ilk önce Google Play'den Mobizen adlı uygulamayı indiriyoruz. Şöyle yazılıyor. Şunu. Bunu yükledikten sonra <coughs> bazı şeyleri yaptıracak size. Bunları geçtikten sonra buraya geleceksiniz. Record screen diye çekeceksiniz ama çekmeden önce sizden bir şey isteyecek. Size ondan sonra şunu indirmeniz gerekiyor. Şu üsttekini. Bunları indikten sonra e, Mobizen'i her türlü kullanabiliyorsunuz. Sonra şuradan Record screen diyerek çekiyorsunuz ve sağ tarafta, yani şu an tıkladığım yerde bir yer çıkıyor. Üst taraftan çekiyorsunuz, alt taraftan fotoğraf, buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şuradan ayarları var. Recording Perfect örneğin. Buradan e, sağ taraftaki şeyin nasıl görüneceğini ayarlayabiliyorsunuz, yani tıklamak için. Ben düşük aldım ki video kalitesini düşmesin diye. Şöyle. Hmm. Böyle her türlü şey ayarlayabiliyorsunuz. Bu yani maksimum dört yüz seksen de çekiyor. Daha üstü çekemiyor maalesef. Telefondan fark etmiyor. Yeni telefon alsanız bile aynı. Burada şey çekebiliyorsunuz. F P S ayarlayabiliyorsunuz. Böyle güzel bir uygulama. Bu videoda size şeyi tanıttım. Mobizen'i tanıttım. Abone olmayı, like etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.